Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Bir de bunu nasıl bulduğumu yapacağım, anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, siz diyeceksiniz ki bunu nereden buldun? Bakın. Bakın arkadaşlar. Şunu nereden buldum? Boncukları. Şunu nereden buldum? Şunu nereden buldum? Ve de şunu nereden buldum? Boncukları nereden buldum? Ama arkadaşlar buna çok emek verdim. Kurmasını çok bekledik. Ve çok zor bir şeyle yaptık. Yapıştırıcıyla o kadar uğraştık ki siz bilemezsiniz. Arkadaşlar işte görüyorsunuz. Biz de böyle şeyler yapabiliriz. Siz de böyle yapabilirsiniz aslında. Biz zor yaptık ama aslında birazcık da kolaydı. Birazcık hareket ediyor arkadaşlar. Dikkatli olmalıyım ben. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben onları bir tanesini nereden buldum? Ben bir tanesini boncuklardan, şunların hepsi benim kolyemdendi. Bir tek şunlar tespihtendi. Ve siz de böyle yapabilirdiniz. Ama ben daha iyi bir şey yapmak istedim. Hep aynı şeyler olmuyordu. Onun için ben de kanalımda öyle çok az olunca böyle çok yapmaya çalıştım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel şeyler yapıyoruz. İsterseniz siz de yüzünüzde çizebilirsiniz. Ben de yüzümü çizebiliyorum. Yapabilirim. Belki robota benzememiş mi arkadaşlar? Gerçekten bunlar robota benzememiş mi? Bakın göz. Bu ikisi ortadaki, bu ikisi göz. Kenarlarındakiler de rengarenk, onun pilleri. Böyle piller. Bir de altını yapsaydık tam benzerdi. Ama altını biz yapamadığımız için siz isterseniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim canım böyle istedi. Onun için siz de böyle yapabilirsiniz. Bir tane kağıt alın öncelikle. Sonra da böyle altındaki böyle yeşil, yeşil de olmasa Olabilir arkadaşlar. Ben böyle tık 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 kestim. Fazla olanları da böyle tık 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 kestim. Onları çöpe attım arkadaşlar. Sonra da bakın böyle bir tane şey çıktı. Onun için ben de işte böyle şeyler yapmak istedim. Canım istiyordu. Sizin de canınız isterse istediğiniz şeyler yapabilirsiniz. Uğur böceği falan yapabilirsiniz boncuklarınızdan. Kendi boncuklarınızdan farklı şeyler veya hep robot olmalı gerek yok. Suna gerek yok yani, siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bye bye. Like ve yıldız atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Robot da size görüşürüz diyor. Görüşürüz arkadaşlar.